Evet, atlı turlarda böyle. Yerler gördüğünüz gibi çamur. Dün biz buna benzer bir yolda böyle birazcık cambazlık yaparak aşağı yukarı bir 3 saatlik bir yolculuk yaptık. Rotasyon. Hemen hayvanlar biraz zorlanıyorlar burada gitmekte. Şu da bu arkadaş rehberleri bunların. Hem atları yönlendiriyor hem de takip ediyor. Düşeni kalkana yardımcı oluyor. Burası da başka bir kamp alanı. Gördüğünüz gibi bizim ilk karşılaştığımız yere girdik. Burası biraz daha ucuzmuş ama bizim ilk girdiğimiz yer kamp alanı daha organize. Evet, şöyle şu giden arkadaşların arkasından yavaş yavaş biz de yola koyulalım. Biz ata binmedik ama dönüşte buradan minibüslerin olduğu yere kadar ata binmeyi düşünüyoruz. Evet. Rezillik diz boyu. Macera tavan. Hayaller Paris, gerçekler Sultanahmet. Tura devam.